Boşuna uğraşma Osman. Sihirbazlık kim sen kim be? Sen pençeciliğe devam.
Oğlum o işler bitti. Tövbe ettim. Bitti artık. Tabii zaten bu artık benim son gelişim. Yani bir daha finito yani. Finish bitmiştir. Yani göreceksiniz ilk mahkemede de zaten beraat edeceğim yani.
Osman! Toparlan koçum, ziyaretçim var.
Abi benimkiler geldi. Geldim abisi geldim. Onu bir ama yapalım ya.
Tamam.
Şimdi çıkacağız dışarı hiç numara bilmiyoruz.
Tamam, daha çok oyun öğreneceksin sen.
Eyvallah. Hadi görüşürüz. Yaren, balım.
Osman?
Güzelim benim. Sen niye geldin buralara ya?
Bilmem. Sence ne işin var?
Hep benim uyarlığım değil mi? Çok çektiriyorum değil mi sana bir tanem?
Senin yüzünden babam çektiriyor bana. İkimize de çektiriyor. Duydu yine içeride olduğunu. Demediğini bırakmadı bana.
Bebeğim bu sefer gerçekten çok farklı. Ya yolda bir araba gördüm. Böyle tam böyle döküntü hurda. Dedim ben bunu alırım parçalarım.
Allah aşkına anlatma artık Osman. Bitsin. Bıktım, dinlemek istemiyorum. Her seferinde bir sebebin, her seferinde bir mazeretin var. Böyle giderse biz biteceğiz Osman. Böyle giderse biteceğiz. Böyle gitmesi imkansız. Anla bunu.
Sen oğlum neyin var gene?
Babam hala gelmedi.
Biliyorsun Can. Baban Sibel Hanım'la yemekte. Sabahleyin konuştuk ya.
Evet, biliyorum. Konuştuk.
Bak ne diyeceğim. Bu akşam bu kadar ders yeter. Televizyonda maç var. İstersen seyredelim ha?
Dede,
Hı.
ben artık söyleyeceğim. Dayanamayacağım. Belki kızacaksın ama ben Sibel Hanım'dan hiç hoşlanmıyorum.
Sen Sibel Hanım'ı tanıyor musun? Hı? Tanımıyorsun. Tanımak için çaba da sarf etmiyorsun. Belki tanısan severdin.
Hiç sanmıyorum dede. Hiç sanmıyorum.
Can'ı kendi oğlum gibi seviyorum. Ama o bana pek alışamadı galiba.
Mümkün. Bu konuda zamana ihtiyacı olabilir.
Bu yüzden daha çok birlikte vakit geçirmeliyiz bence. Yani böyle arada bir görüşmekle yakınlaşamıyoruz tabii. Acaba diyorum aynı evde yaşasak nasıl olur sence?
Bu ciddi bir karar Sibel. Can'ın nasıl tepki vereceğini bilemiyorum.
Peki sen? Sen istiyor musun?
Önemli olan Can'ın ne istediği. Can söz konusu olduğunda benim isteklerim ikinci sırada geliyor biliyorsun. Anlıyorsun değil mi?
Evet, çok açık. Önce Can, sonra diğerleri. Ben dahil.
İster istemez. Yaşadığım trajediyi biliyorsun Sibel. Bu konuda alınganlık yapmazsan sevinirim.
Ne haber?
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın Çiğdem.
Kız Çiğdem. Kız Çiğdem, gene mi güzel oldun sen? Hadi annem. Oh. Çiğdo'yla beraber doğru okula oyalanmadan. Bana bak. Olayı istemiyorum, tamam?
Tamam anne.
Hayırlı işler anne.
Canım benim, akşama görüşürüz. Hadi güle güle git.
Hadi eyvallah.
Memo.
Efendim?
Karşıdan karşıya geçerken Çiğdem'in elini tut, tamam mı? Bak kızım sana emanet ha.
Tamam. Merak etme Perihan teyze. Hadi eyvallah artist gel. Hadi tut elimi.
Caddeye çok var daha.
Hadi bir şey olmaz, biz garantiye alalım.
Onlar büyüyecek de
Anne sözü dinle.
adam olacak da ölme eşeğim ölme.
Ay öyle deme kız. Allah o günleri de nasip eder inşallah.
Bazen bütün hayatım çöplükte geçecekmiş gibi geliyor Perihan.
Ya Melek, sen o kadar liseyi dışarıdan bitirdin. Neden kendine doğru dürüst bir iş bakmıyorsun?
Bende girişimci ruhu var kızım. Böyle iyi, kendi kendimin patronuyum. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Üniversite mezunları bile asgari ücretle iş bulamıyor daha.
Doğru.
Okkabaz abi. Bu şimdi hakim karşısında mesela şöyle bir şekil nasıl olur yani mesela? O zaman mesela böyle hani en masum halimi takınsam mesela şu şekil.
Hiç sana göre değil Osman.
O zaman mesela şey yapayım. Hani çok kendinden emin bir giriş yapayım. Şöyle gireyim falan. Selamünaleyküm falan.
Hanginiz hakim? Ya da şey gibi de olabilir. Mesela hani benim burada ne işim var? O vallahi hiç anlamadık ne oldu, ne ara bitti bilmiyorum. Ya da en olmadı böyle ortaya karışık bir şeyler yaparım. Yani ilk etapta şöyle bir girerim. Sonra böyle bir arada şey olursa falan. Böyle.
Osman!
Buyur.
Mahkemem var hadi.
Tamam abisi geldim. O zaman sizi Allah kurtarsın gençler, ne diyeyim yani.
Bunu saymayız Osman. Gene gel.
Olur gelirim.
Özletme kendini ha.
Özletmez özletmez akşama burada.
Oğlum bak buradan bir uçacağım sana kafayla akşam olacak ha laf. Na buraya yazıyorum lan. Ta. Li. Li. Ye. Ye. Taliye bu kadar ya. Hadi eyvallah. Aç abisi kapıyı da.
Memo ne yapıyorsun oğlum burada? Hadi gel maç yapacağız. Yok be oğlum. İstemiyor canım.
Ne oldu ki?
Dayım da aklım. Mahkemesi var bugün.
Ya düşündüğün şeye bak ya. Osman abi de o iş, sen merak etme. Hadi gel.
Öyle mi diyorsun?
Herhalde oğlum. Hadi gel maça.
Ha Bedir geliyor. Kaç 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 kaç.
Nasıl gidiyor? Nasılsınız?
İyi hocam öyle.
Dersler? Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz hocam nasıl olsun öyle.
Savcının iddiasına göre...
İtiraz ediyorum.
Neye itiraz ediyorsun?
Kaderime yani. Çünkü yani başıma gelenler tamamen bana kaderimin bir oyunudur ve yani sizin bu oyunu bozacağınızdan hiç şüphem yok yani hakim bey.
Ciddi ol biraz. Hakkındaki suçlamalar için ne diyorsun?
İftira. Yani kurusuyla yaşıyla komple iftira şeklinde hakim bey.
Çalıntı otoparçaları satmışsın.
Kim?
Sen.
Hangi çalıntı otoya?
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Yo estağfurullah hakim bey yani ne haddime yani Allah cezamı versin haberim yok yani. Vallahi ben bir şey bilmiyorum yani. Ben öyle gariban kendi halinde bir hurdacıyım yani ben. Allah belamı versin ya. Yani ben orada çöplükte arabayı gördüm, ben onu demir hurdası diye öyle aldım yani.
Evet hakimim, Osman yapmaz öyle şey.
Susun! Atarım dışarı. Dön önüne.
Benim yeni numaram hakim bey, sihirbazlık şekli yani. Hatta ben hazırlıklı geldim. Şimdi size de burada küçük bir gösteri yapacağım. Şimdi dikkatle bakalım lütfen. Bu mendilin rengi nedir efendim? Nedir bu mendil? Sarı yani, bayağı bayağı basbayağı sarı yani.
Senin mendiline.
Oğlum sana yeni mesleğini soran mı oldu?
Müsaade buyurun. Ben bu mendili birazdan bir kırmızı yapayım da o zaman siz görün şimdi. Dikkat lütfen.
Kes ulan kes! Sirk mi sandın burayı? Çıldırtma adamı. İddiaları duydun. Ne söylemek istiyorsun onu söyle.
Ha.
Ben masumum hakim bey.
Dosyan öyle demiyor ama sicilin kabarık.
Ama şimdi tabii eski dosyaları açarsanız onlar çıkar yani. Çünkü ne bileyim yani geçmişte hepimiz yapmadık mı böyle hıyarlıklar yani. Ama ben sonra tövbe ettim yani. Gerçekten yani ben ölünü öpeyim hakim bey, tövbekar oldum yani.
Yaz kızım. Dosyadaki eksiklerin tamamlanması ve mevcut delillerin incelenmesi için
Kız ne yazıyorsun?
duruşmanın ileri bir tarihe ertelenmesini ve sanığın tutuksuz yargılanmasına karar verildi.
Ay Osman.
Bir şey yok.
Ne yapıyorsun kardeşim sen?
Özgürlüğümü kutluyorum abi. Acayip mutluyum. Gel seni de öpeyim. Oh be.
Çıkarın şunu salondan.
Hakim Bey.
Çıkar şunu ya.
Kavuşacağız yarim. Az kaldı.
Yürü, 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 yürü.
Dönüşüm muhteşem olacak yani.